Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Musabaka ve Atıcılıkla İlgili Hükümler bölümünü okuyoruz. 2209. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, şu üç şeyde armağan vardır. Deve yarışı veya at yarışı veya ok yarışı. Bu armağandan kasıt bir iddia değil. Yani mesela örnek veriyorum. Bir belediye müsabaka düzenledi. Dedi ki birinciye şunu vereceğim, ikinciye şunu vereceğim, üçüncüye şunu vereceğim. Bu ödüller caizdir. Burada kişiler kendi aralarında bir kumar oynamıyorlar. Veya bir belediye yapmazsa bir kuruluş yapar, bir şey yapar, bir şirket yapar, hiç fark etmez. Yani dışarıdan birisi dese ki hadi yarışın, ben ödül vereceğim size. Bunda sıkıntı yok. Hatta işte bu teşvik de edilir. Lakin şimdi artık o yarışı elhamdülillah şimdi olmaya başladı. Deve yarışı bizim ülkemizde yok. Ama at yarışı bizim ülkemizde kumar haline geldi maalesef. Halbuki bu böyle olmamalıydı. Yani bunu devlet teşvik etmeliydi. Ben birinci, ikinci, üçüncü ödül vereceğim. Hadi yarışın ama bunun üzerinden bir kumar oynatılmaması lazımdı. O sünnete uygun olandı. 2210. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam atı antrenmana tabi tutar. Sonra da onunla yarışa katılırdı. At bizim hayatımızda önemli. Müslüman hayatında önemli. Biz bu yüzden Hanefi mezhebi olarak caiz olsa bile atı yemiyoruz mesela. Yemiyoruz. Saygıdan. Niye? Onunla cihat edilmiş diye. Acaba günün birinde tekrar bu teknoloji gidecek. Tekrar o hale düşeceğiz de. Tekrar at ve oka ihtiyacımız olacak mı ki hadisler bunu bu kadar çok vurguluyorlar. Bu kadar çok vurguluyorlar. Yani Einstein'ın sözü hatırlamıyorum da işte 3. Dünya Savaşı'ndan da 4.'sü işte sopalarla olacak gibi bir şey hatırlıyorum. Yani tabii ne olacak? Bir delinin biri nükleer atarsa, öbürü de ona karşı bir tane daha nükleer atarsa olacak olan budur yani. 2211. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam atlar arasında yarışma yaptırdı. Hedefte 5 yaşına basanları tafdil etti.
2212. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam antrenmanlı atı El-Afya'da Senetül Veda'ya kadar koşturdu. Antrenmanlı olmayanı da Senetül Veda'dan Beni Züreyk Mescidine kadar koşturdu. 2213. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki kim iki at arasında geçeceğinden emin olunmayan bir üçüncü at dahil ederse bu kumar olmaz. Kim de geçeceğinden emin olunan atı dahil ederse bu kumar olur. 2214. hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Adba adında bir devesi vardı. Bu bütün yarışları kazanırdı. Bir gün binek devesi üzerinde bir bedevi geldi ve yarışta Adba'yı geçti. Bu durum ashabın ağrına gitti. Resulullah Aleyhisselam üzüntülerini yüzlerinden okuyunca şu açıklama yaptı. Yeryüzünde yükselttiği her şeyi arkadan alçaltmak Allah üzerine bir haktır. Her çıkışın bir iniş olur. Yani bu işte bir örnek. Hep kazanamazsın, hep yükselemezsin. İlla ki geri düşersin. 2215. hadis okuyoruz. Fukayn el-Lahmi anlatıyor. Ukbe İbni Amir radıyallahu anh dedim ki sen yaşlanmış bir ihtiyar olduğun halde bu iki hedef arasında gidip geliyorsun. Artık bu sana meşakkat veriyor olmalı. Bana şu cevabı verdi. Eğer Resulullah Aleyhisselam'dan işittiğim bir söz olmasaydı kendimi bu sıkıntıya atmazdım. Efendimizin şöyle söylediğini işittim. Kim atıcılık öğrenir ve sonra bırakırsa o bizden değildir veya asi olmuştur. 2216. hadis. Ukbe İbni Amir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki Allah tek bir ok sebebiyle 3 kişiyi cennete koyar. Onu yapan yeter ki bunu hayır maksadı yapsın. O atan, atana ulaştıran. 2217. hadis okuyoruz. Bir rivayette şöyle buyurulmuştur. Allah tek bir ok sebebiyle 3 kişiyi cennete koyar. Yapan yeter ki hayır maksadıyla yapsın. Atan ve oku atana veren münebbül. Atın binin sizin ok atmanızı ben binmenizde daha çok seviyorum. Her eğlence batıldır. Eğlencenizin içinde sadece şu üç şey mübahtır. Övgüye değer. Kişinin atını tedip etmesi, hanımıyla mulatefede bulunması, yayla ok atıp atılan okları toplaması. Bunlar haktandır. Kim öğrendikten sonra atışı nefretle terk ederse bilsin ki bir nimeti terk etmiştir. Veya şöyle dedi. Bu nimete karşı nankörlük etmiştir.
2218. hadis. Seleme İbn-i Ekva radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam çarşıda ok yarışı yapan Beni Eslem'den bir grupla karşılaşmıştı. Onlara ey İsrailoğulları atın. Zira atalarınızın atıcı idiler. Atın, ben falan kabileyi tutuyorum dedi. Bu söz üzerine bir grup atıştan vazgeçti. Efendimiz ne oldu, niye atmıyorsunuz diye sordu. Şöyle cevap verdiler. Nasıl atalım? Siz öbür tarafı tutuyorsunuz. Bunun üzerine atın dedi. Ben hepinizi her iki tarafı da tutuyorum. Velhamdülillah Rabbil Alemin.